Hızlıca küçük canavarı tanıyoruz. Aurora Cappuccino B sınıfı ehliyetle kullanılabilen elli elli yüz yirmi beş C C bir motor bu. Acemiler için hızlıca bir özet geçelim. Bu anahtarsız kullanılabiliyor. Üzerine bastırmanız gerekiyor. Bastırdıktan sonra kontağınızı açabilirsiniz. Ayaklığınızı kaldırmanız gerekiyor çalıştırmak için. Ayaklığınızı kaldırdıktan sonra herhangi bir fren baretini mili çektikten sonra bir sol freni çekiyoruz ve düğmeye basıyoruz ve motorumuz çalışıyor. İstop etmek için yine ya şuradan sola çevireceğiz stop kısmına ya da buradan bu düğmeden stop edebiliriz. Evet. Uzun kısa far, sinyaller, sağ, sola çektiğiniz zaman sol sinyal. Onu çalıştıralım, öyle gösterelim. Sola çektiğiniz zaman sol sinyal, sağa çektiğiniz zaman sağ sinyal, ortaya bastığınızda kapatır. Korna, dörtlü, çoğu motorda yoktur ha. Bu da dediğim gibi stop etmek için ve çalıştırmak için. Daha sonra motoru kilitlemek için en sola çeviriyorsunuz. Çevirdikten sonra bu şekilde kilitliyorsunuz. Anahtarla çalıştıracaksınız. Şu siyah şeyi çekiyorsunuz. Pilli bitti diyelim. Anahtarla buradan çalıştırabiliyorsunuz. Seleyi açmak için onu gösterelim. Seleyi açmak için bir defa basıyorsunuz. Daha sonra bastırmadan mavi ışık yanarken sola çeviriyorsunuz. Seleniz açılıyor. Ee, benzini buradan dolduruyorsunuz. İşte yarım kask alacak bir sele içi var.